Altar eli kolu titriyor.
Adamım.
Altar gözlüğü çıkartacak, eli kolu titriyor.
Ütopya'da tek üreten adamım. Sizin gibi vasıfsız değilim.
Ne? <laughs>
Kendini küçük düşürüyor ya.
Tek üreten adamım.
Var ya komedi gibi ya.
En üreten adamım diyor.
En üreten adamım.
Bence de en tüketen adamsın.
Tek üreten adamım.
Tek vay.
Tek.
Bence en tüketen adamsın.
Tek üreten adamım.
Elinde soda çay eksik olmuyor.
Akşama kadar hamak sefasından görmüyorsunuz. Gözleriniz kör olmuş. Kafanızı kaldırın hamaktan, minderden bakın.
Sen de gözlerini aç, e-ticarete bak. Anlarsın.
Altar baksın.
Anlarsın.
Altar baksın. O çok konuşan bıcırık Altar baksın.
Anlarsın. Anlarsın.
Altar ay ve kategori yaparsan anlarsın.
Tamam, sen anlarsın.
Cehalet. Boş boş konuşuyor.
Kağıtları nasıl fırlatıyor geçen gün?
Satabilir ki abi.
<laughs> Yere çöp atıyor.
Altar yine kıvırmaya başladı.
Altar ne satabilir?
Yine geri vitese taktı.
Bak biz belgeyle gerçeklerle konuşuyoruz.
İşte belge orada.
Bakarsın.
Bak belge orada.
E-ticarete bakarsın.
Belge orada.
Evet, orada büyük hesaplaşma diye yazmışsın.
Belge orada.
Adını Feriha koydumun afişinden.
Belge orada. Evet, orada belge var. Orada hayvandan ürettiğiniz sütü, yaptığınız peyniri nasıl ördeklere döktüğünüz yazılı.
Arkadaşım orijinal ol ya. Orijinal ol. Orijinal ol. Orijinal. Orijinal ol.
Hepsi orada yazılı.
Bir sabah erken uyanırsan gelirsin, Olgun Bey'le görüşürsün. Sütleri teslim ettiğimiz beyefendiyle alırsın ağzına payını.
Vallahi hesabı kitabı yaparız. Kimin işi daha karlı, kimin işi